Merhaba arkadaşlar. Şimdi köylü ve şehirli arasındaki farkı göreceğiz hep birlikte. Ve onları buraya çağırıp biraz konuşalım. Öğrenelim bakalım köylü ve şehirli arasındaki farklar nelermiş. Hep birlikte görelim. İlk konuğumuzu buraya çağırıyorum. Hoş geldiniz. Buyurunuz. Buyurunuz oturun. İkinci konuğumuzu da çağıralım. Bakalım kim geliyor? Hoş geldiniz. Şimdi küçük hanımı çağırıyorum.
Merhabalar.
Buyurunuz. Hoş geldiniz. Buyurunuz oturun bakalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurunuz. Nereden katılıyorsunuz?
Çınarlacık köyünden katılıyorum.
Hoş geldiniz. İsminiz nedir?
Benim adım Fadik'tir.
Oo, hoş geldiniz. Buyurun, siz nereden katılıyorsunuz?
Ben Antalya'dan katılıyorum.
İsminiz?
İsmim Selin.
Hoş geldiniz. Hoş geldin küçük hanım. Nereden geliyorsun? Hoş geldin. Hoş bulduk. Desene. Evet, şimdi birkaç sorum olacak şimdi sizlere.
Durun. Bu benim kızımdır, Emine'dir.
Küçük hanım.
Dur kızım, içliğini gitme. Giymiş giymiş.
Şimdi size birkaç sorum olacaktır. Bakalım öğrenelim. Neler yapıyorsunuz? Nasıl yaşıyorsunuz? Neler kullanıyorsunuz? Evet Fadik Hanım.
Buyurun.
Çınarcık köyünden geliyordunuz. Peki eşiniz ne iş yapıyordur?
Eşim koyun satıyordur, balık satıyordur, et ürünleri satıyordur. Biz de hep tarhana yiyiz. Yani
Eşiniz et yapıyor, et satıyor. Siz tarhana yiyorsunuz. Değişik. Siz ne işler yapıyorsunuz? Eşiniz ne iş yapıyor?
Benim eşim inşaat mühendisi.
Güzel. Küçük hanım, sen okula gidiyor musun? Tamam. Peki Fadik Hanım, genelde neler yaparsınız?
evde mi?
Evde ne işlerle uğraşırsınız?
Kalkarım, sofrayı hazırlarım, tarhana çorbasını koyarım. Ama yine bizde tabak yoktur, tencereyle koyarım. Sonra elimizle yeriz. Kıyafetleri elimle yıkarım.
Bütün gün ev işi yani.
Hayır. Eşeklerin şeylerini temizleyeyim bir de.
Tabii. Zor işiniz. Siz?
Evde kocama yemek hazırlıyorum. Temizliği yapıyorum. Ondan sonra çocuklarıma güzelce Eşyalarımı dürüyorum, koyuyorum. Saçlarımı bir güzelce örüyorum, kıvırcıklar yapıyorum. Ondan sonra biraz oturup eşimi bekliyorum.
Güzel. Sen de oyun mu oynuyorsun?
Yeni yeni adetler.
Oyuncaklarınla mı? Aferin sana. Evet Fadik Hanım. Hangi şampuanı kullanırsınız?
Ben sabun kullanırım ama yani emme sarımsaklı şampuan kullanırım. Onları kaynamış suya atarım. Bir güzel köpürür köpürür yıkarım.
Siz hangi şampuanı kullanırsınız?
Ben de Head and Shoulders kullanırım. Her zaman saçlarımı daha güçlü yapıyor çünkü.
Sen hangi şampuanı kullanırsın? Aa, turuncu şampuan güzel. Peki siz hangi parfümü kullanırsınız?
Benimki kesinlikle doğaldır, denemenizi isterim. Şimdi ben girerim dama. Eşeğe bir güzel böyle tarhana çorbamız var bizim öyle enekler içinde. Alırım kaşığı büe büe diye ağzıma tıkarım. Sonra da yine pırt yapar. Böyle üzermesine çok güzel kokarım. Benim de ineğim var.
Senin de mi ineğin var? Çok güzel. Peki siz hangi parfümü kullanırsınız?
Ben de genelde doğal, güzel böyle çilek kokulu parfümleri kullanmayı tercih ediyorum.
Tamam benim.
Genelde çilek kokuluları tercih ediyorsunuz. Arabanız var mıdır Fadik Hanım, eşinizin? Ne marka arabanız vardır?
Eşek arabamız vardır, at arabamız vardır, keçi arabamız, domuz arabamız, köpek arabamız. Bir sürü var da vardır.
Tamam, tamam, tamam. Çok arabanız var. Sizin arabanız ne markadır?
İki tane Mercedes arabamız var. Birini eşim işe giderken kullanıyor. Diğerini gezmeye giderken şoförüm kullanıyor.
Anladım. Küçük hanım, senin de araban var mı oyuncak? Güzel. Peki nasıl makyaj yaparsınız? Makyaj yaparken neler kullanırsınız?
Benimki de gene doğal.
Giderim eşime. Bir atar yaparım. Eşim vurdu gözüme vurdu. Kaynanama giderim. Çok gıcık olurum kendisine. Diğer gözüme de vurdu. Şung diye. Sonra giderim domatesi ikiden bölerim. Sürerim dudağıma. Çok güzel olurum.
İlginç, değişik bir fikir. Siz?
Ben genelde fondöten pek açık renklerde sürerim. Sonra rujlardan açık renk oluyor ve onlar pek koyu olmaması gerekiyor genelde. Ve dediğim gibi parfümü sıkıyorum.
Sade, doğal oluyorsunuz. Anladım. Peki bankanız var mıdır? Hangi bankayla çalışıyorsunuz?
Benim bankam burada.
İlginç. Çorap Bank. Güzel. Peki sizin hangi bankayla çalışıyorsunuz?
Ben genelde İş Bankası'nı kullanıyorum. Çok hoşuma giden bir banka.
Anladım. Peki çamaşırları nasıl yıkarsınız?
Çamaşırları alırım yanıma. Donumu çekerim gene aynı böyle yaptığım gibi. Kazanımı alırım. Alırım kıyam dedim yani sarımsaklı sabun. Onu da alırım. Alırım kıyafeti piçi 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 diye yaparım.
Peki siz?
Ben de özel çamaşır makineme güzel bir şekilde koyarım ve çamaşır makinemde yıkarım.
Anladım. Sen de çamaşır yıkıyor musun annenle birlikte? Aferin sana.
Yıkamaz mı en güzelini o yapar. Değil mi anam?
Kaç tane çocuğunuz var?
Ali buradan. Deli buradan. 49 50. Ama da var ya. Da var. Ama onları unuttum. Ne bakayım?
Şaşırdım. Peki sizin kaç tane çocuğunuz var?
Emir diye adı var çocuğumun. Benim iki çocuğum var.
2 tane.
Evet. Ve adları Emir'le Sinem
Siz zaten hatırlamıyorsunuz. 49-50.
He, iki tanesini hatırlıyorum. Ali Veli.
Arkadaşlarınız gelirler mi, komşularınız? Birlikte kahveler içer misiniz?
Benim evime Emine gelir rahmetli olduğu da. Nedense yani hep benden bahsediyorlar. Benimle görüşmüyorlar. Yani çok konuşuyormuşum. Ben çok mu konuşayım? Hayır tabii ki.
Sizin arkadaşlarınız gelir mi?
geliyorlar.
Mesela neler yaparsınız arkadaşlarınızla buluştuğunuzda? Kahveler içer misiniz?
Kahve içeriz, sinemaya gideriz. Ondan sonra kuaföre gideriz beraber gezeriz.
Evet. Sen de arkadaşlarınla oynar mısın?
Mahallede oynuyorumdur ya.
Anladım. Başka ne soralım? Başka neler soralım sizlere? Değişik hayatlarınız var, değişik yaşantılarınız var. Evet, şimdi size soruyorum. Ne sıklıkla yıkanırsınız? Genelde.
Ben çok temizimdir. Bunu genellikle herkese söylerim. Ama ben söylediğimde cevabım herkes kaçıyor beni.
Neden?
Bilmem.
Ne kadar da yıkanırsınız? Ne sıklıkta?
Bir sene arayla. Bir senede bir gün.
Siz ne sıklıkla yıkanırsınız?
Ben haftada bir yıkanırım. Genelde veya günde bir.
Haftada bir gün farklı bir şekilde mi yıkanıyorsunuz?
Haftada bir terlediğim zamanlar oluyor. O zaman yıkanıyorum.
Süt banyosu gibi bir şey mi?
Evet, öyle değişik banyolar yapıyorum. Günde bir normal banyo yapıyorum.
Yani normalde duşunuzu alıyorsunuz. Günde bir, haftada bir de tam anlamıyla yıkanıyorsunuz. Anladım. Peki eşinizin adınız nedir?
Yeni yeni adetler.
Eşinizin adı nedir?
Benim eşimin adı Hüseyin'dir.
Sizin eşinizin adı nedir?
Benim eşimin adı Yağız.
<laughs> Şimdi eşinizi sofraya nasıl çağırırsınız? Nasıl yemek yersiniz eşinizi sofraya? Nasıl davet edersiniz?
Eşim içeride yatıyordu. Bizim böyle telden koltuklarımız var. Küçükken yapmışızdır. Eşim onda yatıyor. Ula herif gel otur sofraya derim. O da bana şöyle der her zaman. Ula Fadik niye böyle bağırıyorsun der.
Ve gelir sofraya.
Kahveye gider. Kahveye gider. Evet, sofraya gelmiyor.
Yemek yemiyor mu sizinle birlikte?
Ben inekler...
Sen yemek yemeyi sever misin? Oo, aferin sana.
Ben tavuk severim. Ben tavuk yiyeceğim.
Tavukları kesiyorlar, sen de yiyorsun değil mi?
He, tüylerini bile yiyor kızım.
Aferin sana. Peki siz eşinizi sofraya nasıl davet edersiniz?
Canım hadi sofra hazır diye çağırırım.
Anladım. Peki maddi sıkıntı yaşar mısınız?
Ben maddi sakın ya ben parayı bilmem. Benim burada Çorap bank var. Burada şöyle.
Eşinizden sakladıklarınızı oraya mı koyarsınız?
Eşim alıyor ya hep.
Peki siz maddi sıkıntı yaşar mısınız?
Ben hiç nakit kullanmam. Sadece kredi kartı kullanırım. Hep yanımda kredi kartı var.
Ne nakit? Nakiti bilmez misin al? Al.
Ay! İstemem ben sizin pis paranızı.
Alacaksın.
Durun hanımlar, durun, ne
Yok yok istemem.
Al.
yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz hanımlar, ne yapıyorsunuz?
Ya. Al.
Nereye gidiyorsunuz?
Anam gel.
İşte arkadaşlar, köylü ve şehirli bir araya geldi mi böyle olaylar çıkabiliyor.
Bak. Ben şimdi onu tasarlayacağım.
Küçük hanım. Tamam, sen onları yakala. Bay bay.